İkinci vlog. Şaşırtıcı bir şekilde. Bugün spor yapacağız. Şimdi saat 7.30. Ondan sonra spor yapıp başka bir şey yapmayacağız bugün. Sadece spor videosu olacak. O yüzden herkese şimdiden iyi sporlar ve iyi izlemeler. Bu ısınmayı devam ettireceğim ki kaslarım biraz daha alışsınlar. Ve ondan sonrasında devamı zaten gelir. Her neyse, şimdi bir ip atlayacağım. Böyle bir 2 dakika falan. Ardından burpee. 10 tane de burpee. Ve ondan sonra Allah ne verdiyse bacak, sırt, omuz, karın yapacağız bir şeyler. Ben başlıyorum. Kondisyon olarak galiba biraz zayıfım. <laughs> Çünkü hemen bir nefes nefese kaldım. Şimdi burpee yapacağım. Büyük ihtimal o bir tık daha fazla yoracak. Ama olsun. Zamanla gelişecek. Yay. Şimdi burpee yaptık.
Yaptığım spor calisthenics olarak geçiyor. Vücut ağırlığına dayalı. Yaklaşık 1,5-2 yıldır yapıyorum. Ama teknik olarak çok fazla, yani çok fazla değil, hatta hiç ilerletmedim. Şimdi bacak, normal squat, sırt, barfix, göğüs, şınav, omuz, handstand push-up ama duvarda. Normal çekemiyoruz. Duramıyoruz da. Karın, leg raise ama barda. Bu kadar. Yani zaten bir saat içinde yapıp ondan sonra gitmeyi planlıyorum. Şu anda gelişim aşamasındayım. Daha büyümedim. Güncel form 1.73 boy, 69 kilo. Şimdi <clears throat> sırta geçtik. Barfix yapacağız. Barfix bu sporun olmazsa olmazı. Yani bence fitness'taki bench neyse calisthenics'teki barfix de o. Bu hareket yapılacak. Yapmak zorundasın gibi bir şey. O yüzden olabildiğince düzenli, olabildiğince düzgün formda yapmaya çalışmak gerekiyor. Benim de formum belli bir süre sonrasında yıkılıyor, yok oluyor. 7'den sonra <clears throat> bir zorlanma var. Henüz tam geliştirebilmiş değilmişim. Yapamıyorum. Yapamıyorum. Birlikte geliştireceğiz ama. Güzel bir barfix deneyimi oldu. <laughs> Üçüncü set. Zaten 7 hatta 6'dan sonra yani çıkmadı yani. Ne düzgün bir formla çıktı, ne de güç olarak yeterli olarak çıktı. Canımız sağ olsun. <laughs> Şimdi bir şınav çekeceğim. Artık şınav çekelim. Bu kadar güçsüz olmamın nedeni aç olmama. Çünkü saat 7.30 ve daha kahvaltı yapmadım.
3 haftadır spor yapmadığıma, yani doğru düzgün bir 3 hafta ara verdim. Bir de kilo vermeme. Yani bu üçünden başka bir sebep ben göremiyorum ama görenler yoruma yazabilir. Bu ne ya? <laughs> Yorulduk. Her neyse, devam. Aralarda böyle çok fazla dinlenmiyorum. Genelde 45 saniye, 30 saniye, 1 dakika değişiyor. Omuz çalışacağım. Onun için de handstand push-up yapacağım duvarda. Yani duvara ayağımı dayayacağım. Yapmaya çalışacağım. Onu da geliştirmek için yapıyorum. Yoksa düzgün bir formda hala yapamıyorum onu da. Yani düzgün bir formda yaptığımı düşünmüyorum. Söylemiyorum da. Ama yapıyoruz. Son bir hareketimiz kaldı. O da leg raise. Alt karın. Biraz da core bölgelerini çalıştıracak. Ondan sonrasında da gideceğiz. Ben bir personal trainer değilim arkadaşlar. Veya bir koçluk yapmıyorum. Sadece kendi günlük hayatımda şu anda yapmış olduğum spor antrenmanını sizlere anlatmak istedim. Burada kimseye bir tavsiyede bulunmuyorum. Şunu yapın. Doğruları vardır, eksileri vardır. Bilemem. Ancak benim bu zamana kadar yaptığım ve faydasını görmediğim şeylerden size bahsetmek istiyorum. Besin bu konuda çok önemli. Özellikle yağ ve şeker. Bu ikisini de sağlıksız bir vücudun zaten sağlıksız bir vücuda çeviren faktörleri ya çok fazla yağ kullanmasıdır, fast food tüketmesidir, dışarıdan yemesidir ya da çok fazla tatlı tüketmesidir, çok fazla çikolata yemesidir gibi gibi. Tabii ki de sizlere yağ, şeker hiç tüketmeyin demiyorum. İnsan vücudunun bunlara da ihtiyacı var. Ancak Bunların belli bir dozajında ve sürekliliğe dönüşmemesini düşünüyorum. Öyle olduğunda vücudun daha fazla gelişim sergilediği zaten aşikar. 2 yıldır ben spor yapıyorum ve bu konularda çok fazla dikkat etmedim. Maalesef 2 yıldır da çok fazla vücudum gelişmedi. Tabii ki de belli bir yere kadar spor vücudu geliştiriyor. Ancak eğer besin değerlerinize, yediğiniz yemeklere, tükettiğiniz şeylere dikkat etmedikçe sizin vücudunuzun gelişimi belli bir yerden sonra duraksıyor. Yapıp da fayda görmediğim şeylerden bahsetmek istedim. Ve sizlere de yapmış olduğum sporu göstermiş oldum. Bir saat kadar spor sürdü. İp atlama, yürüme ve ondan sonra ısınma hareketleriyle birlikte bir saat. Toplam 5 hareketim vardı. Bacak, sırt, omuz, göğüs ve karın olarak çalıştım. Hepsinden 3 set olarak çalıştım. Tekrar sayıları artık kişiye göre değişirdi. Benimkiler 20 ile 10 arasında oynadı diyelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Kapanış.